İspanya Ligi ikinci haftasında Real Madrid sahasında oynadığı maçta Real Valladolid'i üç sıfır mağlup etti. Real Madrid'de forma giyen Arda Güler, Jude Bellingham'ın sakatlığı nedeniyle kadroda olmadığı karşılaşmada bu sezon ilk kez ilk on birde forma şansı buldu. Oyunda kaldığı süre içerisinde Madrid'in tüm köşe atışlarında topun başına geçen, özellikle karşılaşmanın ikinci yarısında takımının ataklarında etkili olan, son vuruşlarda kaleciyi geçemese de üç önemli gol pozisyonuna giren Arda Güler altmış dokuzuncu dakikada yerini Brahim Diaz'a bıraktı. Brahim Diaz seksen sekizinci dakikada takımının ikinci golünü attı. Karşılaşma sonrası sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Arda Güler, "Giydiğim forma kalbime kazındı" ifadelerini kullandı. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti de karşılaşma sonrası Arda Güler hakkında açıklamalarda bulundu. Ancelotti, Arda ya da Brahim ile başlamakta kararsızdım. Evimizde oynamamızdan dolayı Arda ile başlamanın ona daha çok yardımcı olacağını düşündüm. İyi bir maç çıkardı. Real Madrid'in seviyesine ulaşabilmesi için gelişimini devam ettirmesine yardımcı olmayı hedefliyorum. Arda ve Endrick'e bu dakikaları azar azar vermemiz gerekiyor ki uyum sağlayıp sürekli gelişebilsinler ifadelerini kullandı. İtalyan teknik adam Arda'nın maç içinde farklı pozisyonlarda oynadığını, Türk futbolcunun Bellingham'ın ilk alternatifi olacağı gibi bir düşüncesinin olmadığını söyledi.